Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. G T A Online'da ikinci bölümle karşınızdayız. Yanımda Arda abi, şey Hakan ve Furkan var. Hoş geldiniz beyler.
Çaktırmadan da gidiyor ya.
<laughs> Lan direkt suya düşüyor düşüyor.
Lan.
Sakin sakin. Gençler, G T A Online'ın ilk bölümü çok şey yapılmıştı.
Ya.
Lan.
Sevinmişti. Çok noob oynamıştım. Herkes noobluğuma bayılmıştı. Bu sefer dedim insanları ayıltayım ve Arda abiden rica ettim. Gel, Arda abi dedim gelir misin? Tabii dedi yavrum dedi, gelirim dedi. Geldi.
Yavrum dedim. Oğlum ben bu arada suyun içinde takıldım. Hala çık
Allah.
Arda abi vursa, Furkan vursana gözünü seveyim Furkan, alttan arkadan birazcık ha, sağ ol.
görmüyorum.
O dalga geldi.
Yalnız ben kurtuldum, Furkan kaldı.
Aa gidiyor. Dalga da
Az daha düşüyordum burada.
Hadi hayır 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 hayır.
Allah ya aç.
Abi suyu boyladım. Hayır.
Lan suyun içinde kal. Arabayı patlattı suyun içinde.
Allah.
Lan ben.
Nasıl ya?
Abi gençler hiçbir iddiam yok G T
Allah gitti.
Allah.
A'da. Ve ben size bir söz vermiştim. Hani başka oyunlar gelecek ve GameX'te Arda abi de şahit, herkes sordu yani. Ne zaman çekeceksin farklı oyunlar diye.
Aynen.
Biz de Arda abiyle çekmemiz çok istendi. Öyle istenince abi ben suya düşmekten başka bir şey yapamıyorum. Zaten oynayamıyorum güzel. <laughs> Yani ben de Fosa denizi görüyor millet. Başka bir şey görmüyor. Olsun.
Oğlum siz iyi, ben yine de siz iyi gittiniz lan. Benim araba suyun içine düşüyor devam.
Allah.
Lan.
Hmm.
Allah'tan benden kötüleri de varmış ha.
Aa.
Şükrediyorum hala.
Birini bir patlatmışım var ya. Üf.
<laughs> Furkan'ı patlattın galiba. İkinciye.
Furkan, Furkan çık önümden Furkan.
Allah öldüm lan.
Abi kim bu lan? Arabası patlamış ezik gibi kan.
Aa, Furkan'ın arabası patlamadı.
Burning White.
Atlamadı ki.
Ana
Abi durun.
Oğlum hava, havada senin rüzgarını aldım.
gene beni buraya attı.
Şey e, ben kendim intihar etme. Dur geri geri geri. Onun avradını satayım, o hangi şey? Lan korktum yemin ederim. Kurtulmaya çalışırken birisi götümde. Dur şey, ben intihar edeceğim, öyle geleceğim. Hızlı gelmemiz lazımmış oraya. Durun. Anladım.
Oraya nasıl çıkıyoruz lan? He, oha.
Orada hız var.
Orada hız almamız gerek.
Hız alman lazım.
<laughs> Yap.
Ne yaptın ya? Oğlum sen de az şey değilsin. Bilmiyorlar tabii adamlar.
Aa Furkan hoş geldin.
Hoppala. Hop.
Furkan'ı bu arada dedim mi bilmiyorum çünkü videoya kaçıncı
Allah.
Aa, oğlum.
kez giriyoruz.
Neredesiniz lan?
<laughs> Ben geç.
Kaçıncı teyze gidiyoruz? <laughs>
Yani çok pro oynadığımız için.
Evet.
Tabii canım, ne demezsin abi.
Abi ben suya düşmekten başka bir şey yapmıyorum. Ama hala nasıl ikinciyim onu anlayamıyorum.
Aa burası çok zor.
Tanımak beyni vuracağım canım.
Ardacığım. <laughs> O saçlarım var ya, onların tam ortasına jöle gibi süreceğim o bombayı. Jöle gibi böyle yapıp süreceğim hemen.
Fantezi
Hazır mısın?
fantezi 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 fantezi.
Fantazi. Hayatlar ve
Arda abi hemen silahları al Arda abi.
Ha.
Al al al.
Paraşüt bağlı.
Bas bas.
Oğlum biliyorsun bunlar very easy.
bombalar nerede? Ha, dur dur
Ortada ya bak.
<coughs> Gördüğünde şey salla.
toplamadım.
Bomba mermiyi salla. Koşu yoluna Hakan.
Bir tane mi? Sekiz tane aldırtıyor. Tamam
sekiz tane aldım.
Abi
sorun yok.
Otomatik alıyor.
ben sıkıyorum direkt. Vurdum hatta galiba he bir de.
Ha o.
Furkan yürü.
Vuramadım. Yoluna ateş et yoluna.
Arda abi Arda.
Geliyor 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 geliyor. Buraka geliyor.
Aa uçamadım.
Tamam aşağı düştü, aşağı düştü, aşağı düştü.
Bro bu biraz korkutmak. Bekle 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 bekle. Buraka affetmez. Herkes affeder. Buraka affetmez. Bye bye. Patlamadı mı lan? Rezillik. Furkan neredesin?
Yanlış attım. Aa düştüm.
Lazım bu.
La arkama bakmaktan gidemedim. Bir saniye. Furkan.
Tamam öldü.
Kaçıyorum.
Bu oyun çok uzadı dostum.
Nereye Furkan, nereye?
Kaçıyorum. Dur dur dur. Kaçamadım. Gel gel yanım arkana oynayayım gel.
Dur lan Allah.
Ay.
Kafayı patlattı.
Yalnız Furkan kaçıyor Arda abi.
Dur dur, Bura bura düştü, bura düştü, bura
Son anda kaçtım.
Arda abi vurma vurma vurma.
düştü.
Ayıp ayıp. Ayıp denilen bir şey vardır.
Nerede?
Aa şey tekerimi patlattı.
Karşıda lan kaçtı. Hadi.
<laughs>
<laughs> Nerede Furkan nasıl kaçtı?
Şuradan hemen yedek bir motora geçelim.
Furkan'a bak.
Yedek.
Arkasına bakmadan kaçtı şakal.
Furkan da kaçtım.
Nerede Furkan?
Buralarda bir yerde ama şey.
Canı recenleniyor mu abi yine sonra?
Evet yenileniyor.
Aa, hmm.
Yoksa çoktan kill yazabilirlerdi kendilerine.
Hadi bay bay.
Geliyor Buğra abi geliyor.
Sık sık yoluna sık.
Kim demiş benim geldiğimi?
Yoluna sık, yoluna yoluna.
<laughs>
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Abi düştü galiba.
Tamam.
Yok düşmemiş, pardon.
Yok yok düşmedi. Ama enerjisi de az onun.
Furkan.
Çabuk çabuk çabuk.
Furkan.
Gidiyorum ben. <laughs>
Oğlum
Neredesin Furkan?
alayım seni gel. Atla.
Geldim zaten geldim.
Bir aşağı tarafında galiba şey var. Mermi var. Ha uça ee, sniper mermi.
Furkan ne yapacağız lan?
Aman.
Aynı motora binelim gel.
Gel gel gel.
Arda abi.
Tamam süper. Sen sür ben arkana atlayayım.
Ya o...
Elimde elimde şey var. Sniper var.
Harbi mi?
Şaka yapıyorum şaka. <laughs>
Yok hayır var, aşağıda var çünkü oğlum.
Ne?
Hazır mısın Furkan?
Aşağıda var.
Hazırım.
Öyle mi?
Furkan tam üstlerine bırakıyorsun beni, tamam mı? Kuş gibi konacağız.
<laughs>
Furkan geberiyorum lan Furkan güzel.
Ay çık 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 çık.
Abi kaç.
Ay çık.
Oba.
Öldürdük. Aha öldüler.
Düştü düştü düştü. Hakan öldün mü?
Öldüm.
<laughs> Furkan süper taktikti. Allah süperdi.
Arda abi.
Haydi bakalım beyler meyve. Hop. Oğlum nereye?
Aa, ya var ya.
Oğlum lan direkt ben.
Lan bu ne? Allah sizin cezanızı vermeye.
Abi ben direkt uçuyorum yani, başka bir şey yok.
Direkt aşağı bırak.
Baştan deseydiniz ya böyle bir şey diye, bu ne?
Buna biz troll diyoruz arkadaşım. <laughs>
Ah.
G T A bilmeyen masum köylüler G T A oynarsa.
Babasına bak babasına. Şu an gidiyor.
Hakan.
Bir dakika.
Abi ne? Hı.
Şu an şu an ben ak
Ah!
Dur.
akıp şu an.
Dur. Dur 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 dur.
Şu an yedi yüz falan yapıyorum şu an.
Ben sana birazdan sekiz yüz yapacağım.
Ah!
Vay.
Oo.
Arkadan! Ah!
beş yüz, üç yüz,
Hakan düşmedin mi?
Ya ne yapıyorsun?
üç yüz, üç yüz, üç yüz, beş
Hakan'a bir şey batıyor, çıkartın.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz yapıyorum ben. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Allah!
Vallahi ben aşağıdan devam ediyorum. Ben bildiğiniz yola girdim.
Aa. Şöyle gir.
Nasıl reset atacağız lan?
Hey.
Tamam.
F'ye basıp tut abi.
Girdiysen. Yok göre.
Ama bir kere basıp yapma sakın.
Ama haritadan şey yaptın mı? İyi bak. Sarı nerede şu an haritada?
Şimdi.
Bakalım nereye?
Heh, tamamdır.
Abi radyoda Snoop Dogg çalıyor ya. Bu kadar şanslıyım.
Evet, şu anda yolu buldum, geliyorum gençler. Hakan galiba önümden giden sensin. Arkadan sana bir tane tıklattırayım mı Hakan? Hak Hakan öyle bir şey yapayım, böyle bir çılgınlık yapayım Hakan sana.
Allah!
Hazır mısın Hakan?
Ben çok...
Aa ben bu map'i hazırladım. Ben bu map'te... Ana düşündüm oldu la.
Oğlum ne oldu lan, benim araba bildiğiniz şey gibi aşağı
Abi
Yani gittiniz mi aşağı?
uçtu.
Aşağı geldiniz mi?
şu an aynen aş- Nereye gitmem gerekiyor?
Geldim.
He şuraya.
Dur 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 dur.
Bir dakika.
Nereye gidiyoruz? Oğlum ben bir çocuk parkına düştüm lan bildiğiniz.
Ben de yanındayım bu.
Evet doğru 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 doğru. Çocuk parkına neyse haritadan devam et.
E, Hakan'ı gördüm. Tamam, Hakan'ı takip edersem olur.
Ha gençler daha yeni geliyor. Bak patlay birazdan patlayacaksınız. Patlayın.
Abi sürdüm ben.
<laughs> İşte korna çalayım mı size? Hu hu çocuklar ne yapıyorsunuz?
<laughs> Arda abi seni gezdirmeye geldik.
Koşun.
Ben de biraz aa, oradan gitmiyorsun yavrum. Siz öbür taraftan. Ben buraya. Alan geçemedim senin yüzünden.
Aa, aldım.
Buradan gitmiyorsunuz öbür taraftan.
Ha.
Ama aldım şey. Dur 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 atlayacağım oraya uç.
Alamaz.
Nasıl gireceğim lan oraya?
F'ye, F'ye basacaksın.
Burak ne diyor lan?
Ya Arda abi ya, böyle bir fake atılmaz ya.
Oğlum.
E, ben ben fark tur atayım ya size. Tur bindirecektim. Dur.
Bu map yalnız çok güzel ha, bayağı güzel olmuş.
Hakan'cığım korna çalalım mı sana?
Selam canım, ben amcanım.
Ee, hadi canım patlayalım. Nasıldı Hakan?
Ay şekerim patlayalım şekerim.
Patlayalım şekerim. Haydi patlatacağım seni Hakan. Sen merak etme. Koçum benim. Geliyorum.
Ben ben geçtim de sizi bilmiyorum gençler. Ne yapıyorsunuz?
Ya Arda abi sen var ya, hayatımda görüp görebileceğim en güzel araba kullanıcıydı. <laughs> Saydıracaktım ama Arda abiyle aramızdaki yaş farkını ve Arda abinin kalıbını düşünürsek böyle bir şey demem galiba İstanbul'a gittiğimde ölüm fermanımı imzalamam gibi bir şey olacağını <laughs> düşündüğüm için.
Ee, bak çıkardım.
Arda abicim, canım abicim, bizi de bekler misin yani? Biz de burada G T A beş noob'ları olarak...
Ya ben çok
<clears throat> Hadi siz bir D N F olun.
çok yavaş.
Allah. Koşun lan koşun.
Abi ben bir şey almadım mı? Bir saniye.
Ne abi?
Kim? Bas bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas.
D N F olacak gene.
Yüzü. Bas gaza, bas.
Oğlum at yarışı gibi yemin ediyorum.
Ya
Nerede yarış?
Bas gaza, bas.
şuradan ben galiba bir şey almadım.
Evet almamışım.
Ha, evet onu almamışsın. Ya buraya buraya Hakan'ı geçiyordun ne güzel ya.
Vaa!
Abi
D N F oldular yine.
Allah!
Hakan bitirirsen daha seninle konuşmam Hakan. Hakan Allah belanı versin.
Hadi.
İnşallah bilgisayarım bozulur. O levyemiz de var ha.
Aynen.
Hadi kapışalım.
Oha motorlar var burada Arda abi.
Evet motorlarla, evet. Motor alıp adamın üzerine bomba atacağız.
Başlıyor muyuz abi? Hadi.
Bakın bomba atmayı biliyor musunuz?
Hmm.
Sen iste onu da öğreniriz.
Evet. Furkan bomba atma neydi yavrum?
Tık
Sağ tık değil mi işte abi?
Ama bir de patlatma var onun.
G ile patlat.
Ee, bir daha sonra tıklıyorsun.
G ile patlatılıyor.
G ile patlatılıyor.
Ne ne?
Evet.
G G.
Hadi sizin dırdırınızı mı bekleyeceğiz?
G H G mi?
Pislik herifler gelsenize.
<clears throat>
Come on bitch, come on.
Başlattın sen abi.
Aha gel gel.
Hadi başlat.
Başlat abi.
Come on.
Hadi bak gidiyoruz hadi abi.
Come on.
Haydi come on bebeğim. Come on come on come on. K k k k come on.
Oha. Direkt öldüm ben.
Birincisi adam gitti.
<laughs>
Birinci adam gitti.
Lan ben öldüm.
Direkt öldüm.
Abi.
Nasıl öldün lan?
Hakan öldürdüm.
Ölmedin oğlum.
Ben öldürdüm Hakan. Dur dur dur.
Bir dakika.
Ye yemedi tamam sorun yok.
Oh, way, get out of the way.
Hadi Ardacığım.
Ana.
Canın gidiyor mu yavrum?
Geliyor. Daha dokunması lazım mermin yavrum.
Sen ilk önce atlamayı öğren bebeğim.
Kaç kaç kaç. <laughs>
Ananı
Ah be
Kaçsana
avradını
adam.
kaçsana ya.
satayım. Nereden patlattı lan?
Ya. Ya, ya, I am best man. I am best.
Evet arkadaşlar şu an bir kez daha oynayacağız haritayı. Taktiği anladık.
Yeah.
Ya niye vuruyorsun? Ya abi hangi şerefsizdi o? Arda abi var ya sen harbi yani çok iyi bir... Aa patladım, havada patladım. Ya A- Arda abi ya inşallah araban düşer de yukarıda birlikte başlarız da ben seni atarım.
Onu bilek bilek şey yaptım. Hani başa baş olsun diye yaptım. Yoksa
O kim şu an ona vurduğum kişi?
gel gel ben sana bir vuracağım şimdi. Gel buraya yavrum. Gel buraya.
Dur aşağı düştüm. Dur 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 F'ye bas ya.
Gel.
Dur tamam.
Bekliyorum seni, hadi gel.
Tamam geliyorum sen bekle. Hakan'mış lan o.
Yok benim o, ben. Hadi gel.
Hayır Wolverine yazıyor.
Ya lanet girsin ya.
Yine uçuyor.
Tamamdır.
<laughs> Hadi gel bakalım. Gel ya.
Ya <laughs> hayır hayır.
Oo.
Sen yaşıyor musun? Öldüm de bana.
Hayır. Aşağı düş.
Öldüm de.
Aşağı düşün.
Oh tamam intikamımı aldım.
Ya vurma!
<laughs> Arda abi nasıl? Hop.
Tamam.
Hop hop hop.
Furkan bak ses çıkarmıyorsun evladım. Sessiz sessiz yılan gibi.
Bak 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 bak. Hadi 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 hadi. Asiktir.
Aa, ben başladım ve tamamdır, taktiği çözdük. Sıkıntı yok.
Asiktir. Arabam patladı ya. Araba patlamasaydı geçiyordum ben.
Abi ben bildiğiniz uzaya fırlatılmış maymun gibi gittim gençler.
Vay, yaptınız yani. Ben de dalgaya geçiyorum ama artık birinci olayım değil mi? Çok el verdim size.
Vay.
Hadi gelin bakalım.
Bir dakika.
Kaç kişi kazandı?
Abi ben şey aa.
Hadi hadi çabuk çabuk hadi hadi uçun bakalım hadi hadi hop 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 hop
Abi
Dur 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 dur.
kan istiyorum kan istiyorum kan istiyorum kan istiyorum.
Abi yalnız bu araba çok hızlı ya.
Allah! Bu ne lan?
Hakan Hakan gel buraya Hakan Hakan uçuyorum senin üstüne uçuyorum Hakan. Neredesin Hakan'cığım?
Arda abi uçan Arda, uçan Arda, uçan Arda sokabilecek mi?
Hayır abi. Öldüm.
Geliyor geliyor üç point üç point.
Ve
Oha.
Ben abi ne
Ben
abi bok şey gibi yapıştım
oldu?
ya işte işte I am best I am best I am best geliyorum.
ya. Şu arabam respawnlayayım hemen.
Bak birisine yapıştım.
Kime yapıştın Arda?
Ben çok arkada kaldım ya.
Ya. Yol ver bana, yol ver bana.
Hayır, sana yol yok.
Karadeniz yol ver bana.
Sana yol yok genç. <laughs> Oradan çıkacaksın. Hayır vermem, yol vermem. Arda abi ben geçeceğim. Arda abi hayır. Ya Arda abi yapma.
Sen geçti bekle.
Ya Arda abi ne kadar sahte gelsin. İnşallah arabam patlar Arda abi. Ya bak sahtekar arkadan bakıyor.
Ya oğlum siz neredesiniz ya?
Hakan şu dörtte dördüncü olan sen misin?
Hakan sana. <laughs> Aa.
Aa patladı.
Nasıl patladı lan?
<laughs> Ne oldu Arda abi? Aa geldi götüme vurdu. Abi dur alamadım.
Lan çıkamadım. Lan çıkamadım.
Abi alınmıyor.
Ben aldım.
Sen...
Üstüne çıkman lazım. Aa.
Abi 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 abi.
Bura.
Biz Arda abi bekle bekle.
Abi abi.
Bir sen Arda abi orada ne oldu sana? Çok ciddi soruyorum.
Bilmiyorum.
Nasıl patladın durup dururken?
Birisi pat.
Abi
Bilmiyorum.
Lan öldüm lan.
araba abi benimki de patlayacak bu gidişle. Bir baktım Arda abi patlıyor.
Gel gel.
Aa.
Hakan patladı.
Arda abi hayır hayır hayır. Hayır. Hayır.
Asiktir.
İnşallah düşersin. İnşallah hadi. Bu sefer F
Gel ya.
Yanlış siz yanlış yapıyorsunuz ha söyleyeyim.
N S almaya ihti- Niye?
Beyler.
Hadi.
Yanlış yapıyorsunuz ha, yanlış yapıyorsunuz.
Bekleyelim Hakan Arda abi gel bekle.
<laughs>
Bay bay.
Hadi bak yol verdim sana hadi.
<laughs> Bu el yalnız çok
Hakan'cığım sen yanlış yapıyorsun ya.
O değil de hayır hayır yanlış yapıyorsunuz.
zevkliydi ya.
Yani biz geçtik oğlum sen de kaldın D N F.
Niye? Hakan biz bitirdik ya.
Ya öldürdü biri beni.
Patladı.
Evet şu an gözümün önünde öldün Hakan.
Oğlum nasıl öldüm ben?
Bıraktım oyunu Buğra ikinci olsun diye. Yoksa ayıp olmasın yani. Hani videodaki arkadaşımız ayıp olmasın diye.
Ya ben noob'um diyemiyor da. Şey yapıyor aşağıda.
Hakan patladı.
Ben niye öldüm? Ha D N F olmuş.
üç dakika kırk dört saniye ile bitirdim oyunu gençler. Büyük bir başarı.
Bunu arabaya araba diyorum pardon.
Bas gaza yavrum, bas gaza.
Devam et abi. Abi!
<laughs>
Bas koydum galiba.
Yapmayın oğlum öyle şey.
Woohoo!
Gel arkadaşım, hadi yaklaşın bana.
Evet. Abi!
Hakan güle güle sana.
Aa, fake! Allah!
Aa. Hakan bana artistlik yapma Hakan. Hakan sana artistlik kitabını yaparım. Ne yap, ne oldu? Ananı al.
<laughs>
Oğlum niye bu kadar sahtekar insansınız ya? İki kişi geliyorsunuz. Hop. Hadi
Abi!
Asik daha
Hakan.
Arda abi ne yapıyorsun daha lan?
Abi yok burada. Hop.
daha taşa taşım yani şimdi videoya ya Buğra. Ondan el veriyorum, oynasın biraz arkadaş.
Ya of, ben noob'um diyemiyor da.
Abi!
Yalnız gençler cidden hayatımda ilk defa bu kadar fazla G T A oynuyorum. <laughs> Yani bunu da bir itiraf edeyim size. Arda abi olmasaydı oynamazdım da Arda abiyle oyun oynamak çok sarıyor.
Abi! Abi! Burak abiyle G T A beş dakika duruyoruz, sikiyoruz Burak abi sıkıldığı için.
Eyvallah.
Ama böyle bir şey yapmıyoruz Hakan. Anca mal mal şehirde geziyoruz.
Aa, ne yaptın lan?
Gençler.
Abi siz kadar kaldınız he.
Siz bayağı bir geride kaldınız ya.
Adamlar biz arkada sevişiyoruz.
Biz Hakan'la burada. Hakan yaptığın sahtekarlık lan. İnşallah araban pat, motorun pat.
Arda abi şurada geçelim.
Harbi biz geçelim değil lan, adamlar şey yaptı.
Gel beraber rüzgarlardan şuradan.
Hakan niye geride kaldın lan?
Abi yanlışlıkla
O
Şımardı ya, bunlar şımardı, bir geçelim hemen. Hemen ge- Aa, adamlar birinci oldu bak hemen ha.
Arda abi sen beni geç. Eşek gibi anıracağım videoda.
Oo, o zaman bu Hakan.
Arda abi.
Hakan. Hemen bağırtırıyorum.
Abi böyle bir şey yapmayacağım, sen de biliyorsun.
Olsun, ben
<laughs>
<laughs>
bağırtırırım onu gene.
Arda abi rüzgarımı al.
Ben gerçek hayatta da çok güzel motor sürdüğümü size söylemiştim değil mi? otuz tane kemiğimi kırdığımı.
Ya he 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 he.
<laughs> Oho.
Arkadaşlar motor derken ne biniyor merak ediyoruz.
<laughs>
Böyle Hakan'a benzeyen <laughs> sarı Arda abi çok güzel ince. Bekliyorum hadi. Bitirmeyeceğim.
Komik değil yani.
Vay.
Hadi Arda abi anırt beni.
Vay vay vay, geliyoruz. Vay, uça uça gidiyorum.
Anırt beni Arda. Arda anırt beni. Anam yanlışla bitireceğim. Aa, şerefsiz kendi geldi bitirdi ya. <laughs> Lan on bin dolarım gitti.
Hakan sattın Hakan var ya, biz ne konuştuk bak. Hakan.
<laughs>
Ya yemin ederim şerefsiz bu insan ya. Hakan vallahi şerefsiz.